Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung'un A dokuz modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Cihazımıza format atmamız için cihazımızı kapatıyoruz. <clears throat> Cihaz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşu, açma kapama tuşu ve diğer tarafta olan Bixby tuşuna, bu üç tuşa birlikte basıyoruz. Birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. A dokuz yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer tuşlara basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile fabrika verilerine sıfırlaya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung'un A dokuz modeline format bu şekilde atılıyor. Tekrardan söylüyorum, açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan kesinlikle telefonunuza format atmayın arkadaşlar.